Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Samsung Galaxy S yirmi Fan Edition'ı inceliyoruz. Dilerseniz lafı daha fazla uzatmadan incelememize başlayalım. Evet, şimdi incelememize başlayalım. İlk geleceğim taraf arkadaşlar tasarım tarafı olacak. Tasarım tarafında gövdesi plastik, görmüş olduğunuz gibi. Çerçevesi ise alüminyum arkadaşlar. Gerçekten kaliteli. Plastik dediğime de bakmayın, asla ucuzluk hissi vesaire vermiyor. Arkada üçlü bir kamera dizilimi, yukarıda bir adet flash var görmüş olduğunuz üzere. Şurada Samsung logosunu görebiliyoruz. Evet arkadaşlar, görüntüyü düzelttim. Kusura bakmayın, bir aksaklık oldu. Evet, devam edelim. Burada bir Samsung logosunu görebiliyoruz ve şurada bir adet güç butonu ve onun yanında da ses açıp kısma tuşları, işte hepinizin bildiği gibi. Burada bir adet sim kart yuvası, sim kart girişi ve burada da bir adet mikrofon. Buraya geldiğimizde ise hiçbir şey yok. Aşağıya geldiğimizde ise bir adet Type-C girişi, onun yanında da bir adet mikrofon ve burada da hoparlörü görüyoruz. Ve ekrana baktığımızda ise Infinity O Display dedikleri çentik şeklinde, yani delik, görmüş olduğunuz üzere Infinity O Display diye geçiyor bu çentik türü. Ve e, ahizenin altında da bir adet hoparlör var. Böyle tuttuğunuz zaman hem buradan hem buradan ses geliyor. Stereo hoparlör destekliyor. Eğer kulaklık vesaire kullanmıyorsanız bu sizin çok işinize yarayacaktır. Özellikle P U B G falan oynuyorsanız benim gibi gerçekten çok işinize yarayacaktır ve çok da kullanışlı. Her yerde kullanabilirsiniz bu hoparlörleri. Şimdi geçelim ekran tarafına. Ekran tarafında altı nokta beş inç büyüklüğünde Super AMOLED bir ekran görüyoruz ve bu, e, bu ekranın kalitesi gerçekten üst düzey ve muazzam bir ekran arkadaşlar. yüz yirmi hertz ekran tazeleme oranına sahip ve piksel yoğunluğu ise arkadaşlar dört yüz yedi P P I, yani her inç başına düşen piksel sayısı dört yüz yedi tane. Bu da gerçekten iyi bir değer. Yani hiçbir şekilde pikselleri gözünüz algılamaz. Yani şöyle dikkatlice böyle telefon ekranı açıp böyle dikkatlice gözünüze gözünüze sokarsanız yine de anlamanız çok zor. Ben şahsen hiç anlamadım yani. Ben kullandığım süre boyunca hiç gözüme çarpmadı pikseller. Çok kaliteli bir ekran olduğunu söyleyebilirim. Ve bu ekranın çözünürlüğünü de az daha unutuyordum söylemeyi. Full H D Plus arkadaşlar. Full H D Plus ne demek? Yani bin seksene iki bin dört yüz piksel çözünürlüğünde ve gerçekten çözünürlüğünün de, ekranın çözünürlüğünün de tatmin edici olduğunu söyleyebilirim. Hiçbir şekilde sizi yarı yolda bırakmayacaktır. Şimdi geçelim arkadaşlar batarya tarafına. Batarya tarafında da dört bin beş yüz miliamper büyüklüğünde bir batarya görüyoruz. Ve bu batarya yaklaşık sekiz, yedi sekiz dokuz saat gibi sizi götürebilir. Çok rahat götürür bu arada.
Şimdi geçelim kamera tarafına. Kamera tarafında şu orta kamera var ya arkadaşlar. Orta kamera, evet. Bu ana kamera. E, buna geniş açılı kamera diyeceğim. Geniş açılı kameramız on iki megapiksel çözünürlüğünde f bir nokta sekiz diyafram değerine sahip ve gerçekten çok güzel fotoğraflar çektiğini söyleyebilirim. on iki megapiksel dediğime bakmayın. Neredeyse iPhone'la yarışacak seviyede iyi fotoğraflar çekiyor. Şimdi geçelim ultra geniş açılı kameraya. O da on iki megapiksel çözünürlüğünde ve f iki nokta iki diyafram değerine sahip ve o da güzel fotoğraflar çekiyor. Ama ultra geniş açılı kamera biraz az ışık alıyor, ne yalan söyleyeyim. Mesela loş ışıklı ortamlarda fotoğraflarda çamurlaşma, bozulma veyahut da fotoğraf çekilirken bulanıklaşma gibi çok abuk subuk sorunlar çıkabiliyor. O yüzden eğer karanlık ortamlarda bu kamerayı kullanacaksınız, gece modunu alın ve o şekilde fotoğrafınızı çekin. Zaten otomatik olarak algıladığı için orada gece modunu kullan diye bir seçenek çıkıyor. Ona bastığınız zaman direkt gece fotoğraf çekebiliyorsunuz. Bu da telefoto kameramız en yukarıdaki. O da on iki megapiksel çözünürlüğünde ve o da f iki nokta dört diyafram değerine sahip ve üç x optik zoom desteği var. Ve gerçekten optik zoom'un da tatmin edici olduğunu söyleyebilirim. üç x iki x'ten fazlasını kullanan ben çok fazla görmedim. Hele ben hiç kullanmadım. Özellikle ben telefonlarla aram çok iyi. Ama yine de hiç <laughs> kullanmadım. Şimdi geçelim selfie kamerasına. Selfie kamerası otuz iki megapiksel çözünürlüğünde f iki nokta sıfır diyafram değerine sahip. Ve o da güzel fotoğraflar çekiyor ama arka kamerayla kıyaslandığında selfie kamerasının e, kalitesi biraz düşük kalıyor. Biraz burada Samsung şey yapmış, kısmış. Yani şöyle selfie kamerasına genel olarak baktığımız zaman Samsung uygun fiyatlı olması için bu selfie kamerasını azıcık kısmış gibi gözüküyor ama çözünürlük açısından hiçbir sıkıntı yok. Ha bu arada bu kötü fotoğraf çekiyor anlamına gelmiyor ha. Sadece arka kamerasıyla kıyasladığımız zaman daha e, düşük kalitede fotoğraflar çekiyor ama asla ve asla kötü fotoğraf çektiğini söyleyemem. Çok tatmin edici, çok iyi. Selfie, özellikle grup selfie'lerinde falan çok işinize yarayacaktır bu otuz iki megapiksel falan. Çünkü insanların yüzü tam detaylı gözüksün isteyenler var selfie çekerken. Ben de onlardanım ve bu benim işimi fazlasıyla gördü. Evet, telefonu açtım. Şimdi bunun kamera modlarına bakalım. Görmüş olduğunuz gibi. Merhaba. <laughs> Fotoğraf, tek çekim, video, dört K altmış F P S desteği var. Böyle şöyle göstereyim.
Evet, şu anda sesimi Samsung Galaxy S yirmi Fan Edition'dan duyuyorsunuz. Ve şu anda ön kamerasıyla çekimi yapıyorum. Şu anda bu video Full H D otuz F P S ve gerçekten çok kaliteli çekim yaptığını söyleyebilirim. Eğer kamerası için bu telefonu alacaksınız, gerçekten bu fiyata göre, bu fiyat segmentine göre çok kaliteli bir çekim yapacaktır sizler için. Ve hatta kamerayı video esnasında da çevirebiliyorsunuz.
İşte görmüş olduğunuz gibi çevirebiliyorsunuz. Şimdi tekrar bendeyim. Ama çevirirken vid- videoyu izle- izlerken arkadaşlar gördüm ki sesin bir kısmını videoyu çevirirken kesiyor. Yani bu da bir eksi olarak sayılabilir. Şimdi tekrar ön, arka kameraya geçeceğim. Görmüş olduğunuz gibi ses azıcık kesiliyor. Şu anda normal kameradayım, yani ana kameradayım. Ultra geniş açı. Yine ana kamera. Ve gürültüdeyken de çekilen videoyu görüyorsunuz. Şu anda arabanın gürültüsü. Bakalım benim sesime ne kadar etki edecek, onu da görmüş oldunuz. üç x zoom. Geniş açılı ve ultra geniş açılı. Tekrar telefoto. üç x optik zoom bu arada. Gerçekten kaliteli. Ben beğendim. Çok iyi.
Görmüş olduğunuz gibi. Daha fazla pro, panorama, yiyecek, gece, A R karalama, portre, portre video. Hatta portre videoyu şöyle çevirelim. Bakın görmüş olduğunuz gibi. Bu özellik Note on Plus'la beraber hayatımıza girdi. Tabii kaçımızın hayatına girdiyse.
Bulanıklaştırmak, büyük daire, renkli nokta, bozulma.
Şimdi geçelim donanıma. Donanımda Samsung'un Exynos dokuz yüz doksan çipi var şu anda elimde olduğu modelde. Ama beş G'li modelde Snapdragon sekiz yüz altmış beş işlemcisi var. Exynos dokuz yüz doksan işlemcisi yedi nanometre mimarisiyle üretilirken Snapdragon sekiz yüz altmış beş ise yedi nanometre plus mimarisiyle üretiliyor. Ne kadar nanometre düşük olursa o kadar az ısınıyor. Ve Snapdragon sekiz yüz altmış beş yedi nanometre plus olduğu için daha az ısınıyor ve Qualcomm bu alanda daha deneyimli olduğu için çok daha güzel, e, sonuçlar veriyor. Çok daha az ısınıyor vesaire, zaten söyledim. Ve bu işlemci kesinlikle yarı yolda sizi bırakmaz. Özellikle Exynos'lar hiç yarı yolda bırakmaz. Snapdragon hele hele hiç bırakmaz. Ama Exynos'lar biraz ısınıyor. Onu söyleyeyim baştan. Dedim az önce de ama şimdi burada işlemci konusunda değinelim. Biraz ısınıyor. Snapdragon'da ısınıyor ama normal, yani normal derecelerde ısınıyor. Exynos biraz çok ısınıyor. Ama o önemli değil. Her ikisi de güzel. Her ikisi de gayet akıcı. Her ikisi de tatmin edici. Eğer e, bütçeniz varsa çıkabilirseniz kesinlikle beş G'li modeli alın derim. Zaten e, Samsung <laughs> o yüzden beş G'li modele Snapdragon yerleştirdi ki O biraz daha pahalı. Şimdi geçelim bağlantılara. Bağlantılarda mobil veri tarafında dört G ve beş G iki ayrı seçenek bulunuyor. Zaten onu söyledim zaten. Tekrar tekrar söylüyorum ama neyse, kusura bakmayın. Lafı toparlamak istiyorum çünkü. Wi-Fi'da Wi-Fi beşi destekliyor, altıyı desteklemiyor. Samsung'un en önemli e, özelliğiydi e, Samsung Galaxy S yirmilerde Wi-Fi altı olması ama demek ki uygun fiyatlı olması için kısmış bu özellikten de. Olsun, önemli değil. Hafızada da arkadaşlar yüz yirmi sekiz ve iki yüz elli altı gigabayt olmak üzere iki seçenek bulunuyor. Bluetooth bağlantılarına geldiğimizde ise Bluetooth beşi destekliyor arkadaşlar ve gerçekten Bluetooth beş günümüz şartlarında e, iyi bir Bluetooth versiyonu. Şimdilik sizi hiç yarı yolda bırakmayan, uygun fiyatlı iPhone S E ile kıyaslandığında çok iyi özelliklere sahip olan bir telefondan bahsediyoruz. Bu arada bunu da zaten rakibine söylemeyi unuttum. Bunun rakibi de zaten iPhone S E iki bin yirmi. Çok çok üst düzey yani. S E'ye göre çok üst düzey bir şey. Eğer ikisinin arasında kaldıysanız net S E S yirmi Fan Edition. Net. Benim arkadaşım gitti iPhone S E aldı. Arkadaşım biraz Apple fanboyu, ne yalan söyleyeyim. Gitti iPhone S E iki bin yirmi aldı. Mesela onun ekran boyutu mesela hiç tatmin edici değil. dört nokta yedi çok küçük mesela. Bir tane kamera var anca. O da on iki megapiksel ama güzel fotoğraflar çekiyor ama geniş açılı yok. Telefoto yok. Şey, ekran desen zaten I P S L C D. Tek <laughs> üstünde durduğu şey zaten işlemciydi Apple'ın o, o, o telefonda. Ama eğer ikisinin arasında kaldıysanız dediğim gibi net bunu alın. Çok çok iyi. Evet, incelememiz bu kadardı. <laughs> Daha fazlası için like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bu arada bunun kutu açılış videosunu da kartlara bıraktım. Oradan da izleyebilirsiniz. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.